Yakınlarıyla devam edeceğiz.
Aynı sıraya gelsek birbirimize gelemeyiz.
Şehit ailelerimizin de ardından Tugay Komutanlığı personelimizin tebrikleri alınacak.
Başkan rahatsız etmeyin. Öncelikle tüm hemşehrilerimizin mübarek Kurban Bayramı tebrik ediyorum. Rabbim bayram bayram tadında yaşamayı hepimize nasip eylesin diyorum. Ramazan Bayramı'nı birlikte yaşadık. Ramazan Bayramı'nı, şimdi Kurban Bayramı'nı inşallah birlikte yaşıyoruz. Geçen yılda yine Kurban Bayramı'nı birlikte yaşamıştık. Üç bayramdır Urfa'da hamdolsun ağız tadıyla, gönül hoşla bayramı idrak ediyoruz. Bazen böyle birkaç gün önceden bayram programlarının olmasını e, acaba neden erken diye bazen bu tür söylemler oluyor. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu resmi bayramlaşma, mesaimiz bitiyor. Herkesin programı ol- olabiliyor, tatili olabiliyor değerli arkadaşlar. Yurt içi, yurt dışı programlar olabiliyor. Dolayısıyla biz önce mesai bittikten sonra, bayrama en yakın mesai bittikten sonra bir araya gelelim, beraber olalım, bayramımızı erkenden idrak edelim. Daha akabinde de insanlar kendi sosyal, özel, aile bayramlaşmasını gerçekleştirebilir. Bundan mütevellit böyle bir bayramlaşmamızı da bu defa üç dört gün önce gerçekleştirmiş olduk. Ee, Başkanımız da söyledi ama bunlar çok aşırı edilmez derler Anadolu'da. Bir niyetlendik. Geçen niyetlenmiştik, nasip olmadı. Bu sene de niyetlendik. Demek ki Urfa'nın bereketi, İnşallah biz de böyle bir kutsal topraklara, mübarek topraklara gideceğiz. Urfa'nın da bereketi, Peygamberler şehrinin bereketi olduğunu düşünüyorum. Daha önce görev yaptığımda çok niyetlendim. Bir türlü denk gelmedi. Bir program denk geldi. Pandemi, şudur budur. Şimdi Urfa'da nasip olacak inşallah. Sizlere de dua edeceğiz. Sizler de bizlere dua ediniz. Şimdiden de haklarınızı helal edin. Ben de hakkımı sizlere varsa helal ediyorum değerli hazırım. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bayram başkanımız söyledi. Bayramlar birliktir. Beraberliğimizin, manevi ve milli değerlerimizin daha çok gündeme geldiği, konuşulduğu, kaynaşmanın arttığı, küskünlüklerin giderildiği, kardeşlik duygularında kabardığı günlerdir. Yani bu günler birer vesiledir. Bu günler insani duygularımızın zirveye çektiği günlerdir. Hamdolsun Allah'a şükürler olsun ki yine sağlık içerisinde hemşehrilerimizle beraber bir bayrama daha kavuşmuş bulunuyoruz. İnşallah bu bayramda yine ilimizde küskünlüklerimizin, kırgınlıklarımızın artı, giderildiği, kardeşliklerimizin pekiştiği, ayrılıklarımızın kaybolduğu bir bayrama vesile olur. Rabbim daha mutlu, daha nice güzel günlerine başlangıcı da vesile kılar inşallah. Tabii zor Zor günler yaşadık değerli arkadaşlar. altı Şubat'ta yaşanan depremler, yine ilimiz özelinde yaşadığımız e, sel felaketi oldukça sancılı süreçleri birlikte yaşadık. Ama bu zorlu sürecin hepsini de yine bu bölgenin, bu coğrafyanın insanları o kültürünün, özünün, insaniyetin ve inancının o kaynaşma ve dayanışmanın gerekli, gerekliliğini bir, bir yaşayarak hamdolsun bu süreci de atlattık, zorlu süreci. Bu bayramda da yine aynı şekilde geçen bayramda söylediğimiz gibi bu hassasiyetimizi diri tutacağız. Afetzede kardeşlerimize, selzede kardeşlerimize yine hiçbir zaman da unutmayacağız. Paylaşmanın, bölüşmenin, yardımlaşmanın en çok önem kazandığı böyle zamanlardır. Bu zamanlar bir fırsattır, bir vesiledir. Bazen insanlar küçük dokunuşlarla insani duygularını hatırlayıp ve mutluluğun da zirvede yaşadığı zamanlardır. Her kardeş kardeşe, her zorun üstesinden de gelebileceğimiz bu zamanı inşallah unutmayacağız. Biz değerli arkadaşlar, yalnızlığın hiçbir manası yok. Bir olunca, beraber olunca, güzellikleri paylaşınca arttığında ziyadesiyle yaşıyoruz. Önemli bir husus daha var değerli arkadaşlar. Bayramlarda neler oluyor? Evet, bayramlarda sosyal hareketlilik fazla. İnsanlar birbirlerini ziyarete gidiyorlar. Sevinçle, aşkla, şevkle gidiyorlar. Ee, tabii bayram tatilinin uzun olması vesilesiyle bir hareketlilik olacağını, şehirler arası trafiklerin yoğunlaşacağını öngörebilmekteyiz. Ancak bu yoğunlukta inşallah vatandaşlarımızın trafik kurallarına uyarak bu faciaları önleyeceğini, bayramın yas olmaya, olmamasına gayret göstereceklerine inanıyorum. İnşallah trafik kurallarına da harfiyen uyarak, kemerlerine takarak, aşırı hızdan da kaçınarak da bayramın yas olmasını, yas olmamasını inşallah e, matem havasını inşallah çevirmezler. Tabi bu süreçte emniyetimizde, jandarmamız da, diğer kurum ve kuruluşlarımız da, itfaiyemiz, zabıtamız, sağlık çalışanlarımız, AFAD Başkanımızın ekipleri, valimizi, valimiz, kaymakamlığımız ve belediyelerimiz de hazır ve nazır bir şekilde yedi yirmi dört vazife başlarında olacaklar. Onlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ee, bu arkadaşlarımız herkes bayram huzur içerisinde geçirirken de bu kardeşlerim de, bu huzurun teminatı olan kardeşlerimiz de bu görevini ifade edecekler. Onların da bayramlarını şimdiden tebrik ediyorum. Bayramda değerli arkadaşlar, emniyet ve jandarma olarak da normal görevlilerimizin yanında üç bin beş yüz üzerinde personel, üç yüzün üzerinde ekiple seksen beş hava aracı, kara aracı sahayı sürekli tarayarak da güvenlik anlamında da çok üst seviyede olacağımızı da söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bizlere Allah, e, bizlere olan desteğinizi Rabbimden istiyorum, kalben istiyoruz. Allah hepinizden razı olsun diyorum değerli arkadaşlar. Desteğiniz, sevginiz, bizlere olan gönül bağınız için tüm kalbimle tekrar teşekkür ediyorum.
Deprem ve sel felaketinde kaybettiğimiz bütün kardeşlerimize Allah'tan da rahmet diliyorum. Geride kalanlar bizlere emanettir. Onlar da biz burada olmasak da bugün arkadaşlarımızla, kaymakamlarımızla, valilerimizle toplantı yaptık. Her birinde hatırlayacaklar, unutmayacaklar. Şehit ailelerimiz başta olmak üzere, gazilerimiz başta olmak üzere onlara unutmayacaklar. Hepsi bizlere emanettir. O yüzden, bu yüzden kimse hiç kuşkusuz kendisi yalnız ve gariban hissetmesin. Her zaman kardeşlerimizin daima yanında olacağımızı söylemek istiyorum. Bu bayram, bu mübarek bayramın ülkemize ve dünyamıza barış, huzurluk ve esenliklerle getirmesinde temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, zor süreç yaşandı. Seçim de hamdolsun bitti. Ee, güzel bir e, şöyle baktığımız zaman da e, Anadolu'daki hareketliliği, bereketli görebiliyoruz. Zor süreçler yaşandı, ham, süreçler yaşandı ama e, her zorun ardından da kolaylıklar var dedi büyüklerimiz. E, hem deprem hem seli de e, ziyadesi açtık. Seçimde sükunet içerisinde bitti, huzur içerisinde bitti. Bundan sonra da yoğun bir şekilde çalışma süreci başlamış oldu. İnşallah bugün olduğu gibi bundan sonraki yıllarda da huzur, sağlık, mutluluk, afiyet içerisinde hep birlikte Urfa bayramı iliklerine kadar ziyadesi yaşayan bir şehir. Daha da güzel bayramlar hep birlikte ifa ederiz inşallah. Daha da güçlenerek, daha bir güçlü Türkiye ve özelde de güçlü bir Urfa olarak da bir ve beraber hizmet edeceğiz değerli arkadaşlar. Ben tekrar tabii kurbanları keseceğiz. Kurban yakınlaşmaktır, paylaşmaktır, Allah'a yakınlaşmaktır. Diyanet İşleri Başkanlığımızın da güzel bir sloganı var. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş sloganı çerçevesinde de inşallah herkes bu ibadetinde özüdür Kurban Bayramı. Bu e, ibadetini de Rabbim hepsinin ibadetini kabul eylesin diyorum. Rabbim birliğimizi, beraberimizi daim eylesin. Bu bayramda da arkadaşlarla güzel bir çalışma yaptık değerli arkadaşlar. Yine yetim, öksüz ve sayıca fazla olan, nüfusu fazla olan beş yüz haneyi belirleyerek kaymakamlarımızla birlikte de ömründe de pek kurban kesmemiş olan kardeşlerimize de beş yüz kurbanını koyunumuzu göndererek de bu duyguyu yaşamaya, yaşatmaya, onların da sevincine ortak olmaya, bu bayramda hüzün içerisinde geçmemelerine vesile olduk. Allah ibadetlerimizi kabul eylesin. Ben tekrar bu duygularla mübarek Ramazan Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin diyorum. Rabbim çıkmış olduğu yolculuğu da hayırlara tebdil eylesin diyorum. Duanızı eksik etmeyin diyorum. Allah ağız tadıyla daha nice bayramları bu çatı altında birlikte beraberlik içerisinde bayrağımızın gölgesinde, ezanımızın sesiyle, huzur içerisinde bu güzel topraklarda, cennet vatanda yaşamayı, yaşatmayı nasip eylesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sabrınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Urfa'nın özü burada. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. üç milyon Urfa'nın kardeşimizin sesi, heyecanı, birliklerini sizlere yansıttınız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sayın Valimiz güzel bir gelenek başlattı. Böyle Bayramın hemen öncesinde bir bayramlaşma ama kendisi hacca gidiyor. Bu vesileyle onu da söylemiş olalım. İnşallah geldiğinde ziyaretini yaparız. Ee, böylelikle bayramı bir bütün olarak kutlamak imkanına sahip oluyoruz. Ee, şunu ifade edeyim. Kurban Bayramı ele geçmez bir fırsat. Bu bayram vesilesiyle kurbanlarımızı kesiyoruz, Allah'a yakın oluyoruz. Yine bu bayram vesilesiyle ikramlarımızı yapıyoruz. Ee, ulaşamayacağımız kişilere ulaşıyoruz. Bayramın o kadar güzel özellikleri var ki bu bayram bir başka yerde bulabileceğimiz bir şey değil. Kırgınlıklar varsa gidermek için bir fırsat. Uzaklaşmışsak yakınlaşmak için bir fırsat. Çocuklarla kaynaşmak için bir fırsat. Büyüklerin elini öpmek için yine güzel bir fırsat. Onların gönlünü almak için güzel bir fırsat. Anne ve babalarla çok daha yakın olmanın bir zamanı, bir fırsatı. Böyle bir fırsatı yakalıyoruz. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Bana göre bayramın ismi sevgidir, bayramın ismi sevinçtir, bayramın ismi yakınlaşmaktır, dostluktur, arkadaşlıktır ve kurban da bize bir mesaj veriyor. Allah için kestiğimiz bu kurbanla nefsimizde de varsa bugüne kadar olumsuzluklar, efendim düşmanlıklar, ya kötü huylar, bu bayram vesilesiyle bunları da kurban edin ve Allah'a yakın olun, birbirinize dost olun. Şehrimize bayram hoş geldin diyoruz. Dostlarımız için hoş geldin diyoruz. Kardeşliğimiz için hoş geldiniz diyoruz. Burada bir kısım temsilciler var. Her kesimden burada temsilciler, temsilcilerimiz var. İşte bizler için de bir mesaj var. Birlik ve beraberlik içerisinde olun, el ele tutun. Şu Şanlıurfa'yı daha ileriye, daha güzel bir yere götürün diye. Ben herkesi buradan saygıyla selamlıyorum. Şanlıurfa halkımızın bütün kesimlerinin bayramını tebrik ediyorum. İnşallah daha güzel, daha nice bayramlarda buluşmak e, arzusuyla hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Ticaret ve Ticaret Borsası ve yönetimi de tebriklerini ilettiler.
Neyse, ben de
Çünkü ortaya alacağım.
Şöyle şey yapalım, sağ sol.